Değerli arkadaşlar, hepinize merhabalar. SolidWorks'ta objeleri budarken ya da diğer bir deyişle çizimleri kesip kırparken işinize çok fazla yarayacak iki önemli özellik bulunuyor. Bu özellikler nedense çoğu arkadaşımızın dikkatini çekmiyor ve bu özellikleri bilmedikleri için de fazlasıyla zaman kaybediyorlar. Öncelikle şuraya sizlere bu konuyu daha net anlatabilmek adına çok basit bir çizim yapıyorum. Tabii şu arkadaşımız düzgün olacak ve şöyle iki çizginizi oluşturdunuz. Araya da bir yayı şu şekilde yerleştirdiniz. Ölçülendirme ile devam ediyoruz. Dediğim gibi örnek bir çizimi hızlıca yapıyoruz. Son olarak da şu teğetlikleri yapalım ve yayımızın da şu radyüs değerini verelim. Yarıçap değerini de verelim. Evet, bu şekilde bir çizimimiz var. Şimdi siz bu çiziminizde şu görmüş olduğunuz yerleri kesmek istediğinizde objeleri buda diyorsunuz ve ardından da basılı tutarak şu şekilde buraları kırpıp atıyorsunuz. Ancak siz buraları kestiğinizde, objeleri budadığınızda bu sefer de verdiğiniz ölçülendirmeleri, referanslarınızı hep kaybetmiş oluyorsunuz. Eğer SolidWorks'te yeniyseniz ve biraz sonra anlatacağım şeyi bilmiyorsanız ne yapıyorsunuz? Tekrardan gelip buralara ölçü verip bunları ne yapıyoruz? Mecburen referanslandırmaya çalışıyoruz. Ancak bunu yapmanıza gerek yok. Zaten siz objeleri buda dedikten sonra bakın şu altta ne var? Kırpılmış objeleri yardımcı geometri olarak tut var. Şimdi C T L Z diyelim. Bir geriye dönmüş olalım. Objeleri buda dediniz. Şuradaki yeri seçtiniz. Yani kırpılmış yerleri yardımcı geometri olarak tut. Geldim, bası tuttum. Tak tak götürdüğünüzde bakın ne oldu? Buradaki geometrileri yardımcı geometriye dönüştürdü ve ne oldu? Hem siz geldiniz şuradaki geometrinizi başarıyla oluşturdunuz hem de referanslarınızı kaybetmemiş oldunuz. Bir diğer önemli şey de bunun hemen altında yer alan yardımcı geometrinin kırpılmasını yok say komutu. Bakın o da ne yapıyor? Gelip bunu yine aktifleştirirseniz şöyle gelip üzerinden geçtiğinizde bakın dikkatli olun. Ne yaptı? Normal çizgiyi, şu gördüğünüz geometriyi budarken yardımcı geometriyi budamamış oldu. E bunun ne önemi var diyecek olursanız özellikle kalabalık çizimlerde, şimdi geldiniz şöyle bir yine rastgele çizimler yapıyorum ama geldim şöyle olsun, ardından da efendim işte şöyle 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 bir geometriniz olsun. Şuradaki arkadaşların da yardımcı geometriler, referans geometrileri olduğunu düşünüyoruz. Siz de bu objeleri buda derseniz ve şurası seçili değilse, en sondaki yer seçili değilse, yardımcı geometrinin kırpılmasını yok say. Bu sefer ne yapıyoruz? Bakın gelip şuraları budamak istediğinizde burayı buduyoruz. Sonra şurayı tek tek seçmek zorunda kalıyorsunuz. Aman efendim şurayı budamayayım. Bakın tak tak böyle götürmek zorunda kalıyorsunuz. İşte buna gerek yok. C T L Z, C T L Z, C T L Z gerilere dönelim.
Yine objeleri buda dedikten sonra yardımcı geometrinin kırpılmasını yoksa seçerseniz şöyle basılı tutarak çat diye üzerinden geçerek normal bir şekilde budayabilirsiniz ve hiçbir şekilde referans geometrileriniz, yardımcı geometrileriniz budanmamış olur. Evet, sizlere aktaracağım şeyler bu kadardı. Objeleri budayı hemen hemen herkes zaten SolidWorks'te çok rahat bir şekilde kullanabiliyor. Ancak şu gördüğünüz iki seçeneği aktif şekilde kullanmadıkları için de bazen fazlasıyla zaman kaybedebiliyorlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. SolidWorks ve diğer C A D C A M çizimleri hakkında daha fazla ipucu için beni takip etmeyi ve beğenilerle de onurlandırmayı eksik etmeyin. Görüşmek üzere.